Cenâb-ı Hakk'a karşı esasen şükürle mukabele etmeye imkan yok. Sana nasıl şükredebilirim ki? Eşşükrü lillah dediğim zaman bile bana bir şey kazandırıyorsun, o bile şükür istiyor. Bir tekme yiyorsunuz. Niye bu oldu gibi böyle? Cenâb-ı Hakk'a hesap sorarcasına onunla cedelleşmeye giriyor gibi bir tavır sergileme yerine bunları hamdü sena ile ibadete çevirebilirsiniz. Başınıza gelen her şeyden dolayı onu şükürle karşılarsanız şayet, bir adım daha o Miraç'ta ona doğru yaklaşmış olursunuz. Allah'a binlerce hamdü sena olsun ki peygamberler yolunda, peygamberlerin başına gelen şeylerle Allah bizi de serfiraz kılıyor. Binlerce hamdü sena olsun. Çoklarının kaybettikleri kuşakta meseleyi kazanma kuşağı haline getirmek. İyiliklerden dolayı doğrudan doğruya hamd oturuyor, zeminine oturuyor. Fakat bir kısım olumsuz, negatif şeyler karşısında dişinizi sıkar sabrederseniz şayet, ondan dolayı o da hamdi gerektirir yine hamd. Her şey zail olup gittikten sonra, ortalık güllük gülistanlığa döndükten sonra neşelenmek, elhamdülillah ala külli hal demek kolaydır. Ama bugün maruz kaldığınız bu şeylere katlanmak iktiza ediyor. Hamd edeceksiniz Allah'a ki vazifesi, işi, gücü yalan olan, aldatma olan kirli bir toplum içinde Allah Celle Celaluhu sizi tutmamış. Zayıf insanların hemen isyan edecekleri veya şakaklarına namlu dayayıp kendilerini intihar edecekleri bir hadiseye maruz kalıyorsunuz. Azıcık dişinizi sıksanız, ya hele bir teemmül edeyim ben bunu. Acaba benim arınmamla alakalı bir şey miydi? Cenâb-ı Hak da diyecek ki, kulum ne sadık, bana karşı içinde en küçük şey geçmesine bile tahammülü yok onun. Hemen onun hakkından geliyor. Ne zaman? Promete gibi zincire vurulduğu zaman, kırbaçlar altında inlediği zaman, çırılçıplak edilip işkenceye maruz kaldığı zaman, anneyi evladından ayırdıkları zaman, yeni dünyaya gelmiş çocuklu annesini hapse attıkları zaman, bütün bu acı tablolar karşısında bu acıları şeker ve şerbete çevirme. Elhamdülillah, senin bize teveccühündür. Bir milyon defa, milyonlar defa hamdü sena olsun Allah'ım, küfür ve dalaletin dışında.